Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Toprak Yayınları arkadaşlar TYT'sini çözmüştük. Şimdi AYT'sini çözeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar 28. sorudan. Aşağıda bir insanın dolaşım sisteminde yer alan bazı damarlar ve kalbin kısımları karışık olarak verilmiş. Buna göre diyor karaciğerde üretilen diyor bir üre molekülünün diyor böbreğe ulaşıncaya kadar belirtilen yapıların geçme sırası diyor hangisine doğru verilmiş. Bu çok klasik bir sorudur. ÖSYM arkadaşlar buna göre çok sorular sormuş. Böyle bazen böyle şekil vermeden sormuş. Bazen şekli vererek sormuş dolaşımın şeklini filan. Şimdi burada arkadaşlar dolaşım şekline çok ayrıntılı giremiyoruz ama dolaşım şeması diye bir videomuz var. Kanalda arkadaşlar biz konu anlatımı da yapıyoruz bu arada. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Genelde denemeleri biliyorsunuz. Ama konularda arkadaşlar biz anlattık yani bitirdik. Oradan arkadaşlar mümkün olduğu kadar da videoları kısa tutup ayırmaya çalıştık yani. Hangi başlıkta eksiğiniz varsa onu bulup onu da arkadaşlar izleyebilirsiniz yani. Bu dolaşım şeması diye bir başlığımız da orada var yani. Bunu bilmeniz lazım, onu söyleyeyim. Yani diyelim ki şuraya verdik şu işte işaretli glikozu işte nereden geçer, nereden geçmez, işte nereden kaç defa geçer. Bu döngüyü arkadaşlar mutlaka bilmeniz lazım yani, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ne diyor bize? Üretilen üre diyor böbreğe gelecek. Şimdi karaciğerde üretildi ya, ne olacak? Karaciğer üstü toplar damarından, bakın karaciğer üstü toplar damarı, karaciğer toplar damarı demiş, doğru. Sonra nereye bağlanacak? Alt ana toplara bağlanacak. Sonra sağ kulakçığa gelecek. Oradan sağ karıncaya geçip akciğer atar damarıyla arkadaşlar ne yapacak? Akciğere gidecek. Akciğere nereye gelecek? Akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelecek. Oradan sol karıncaya geçecek. Ondan sonra oradan aortla çıkacak arkadaşlar sol karıncıktan. Aort zaten ne yapacak? Kollar ayrılacak. Böbrek atar damarı da bu kollardan bir tanesi olacak. Dolayısıyla sıralamamız ne oldu zaten? 5, 1, 2, 3, 4 cevabımız Denizli olacak. 29 arkadaşlar protein sentezi ve nükleik asit ile ilgili hangileri diyor mRNA'nın özelliklerindendir? mRNA. Bakalım diyor ki üçlü nükleotit dizilerinin oluşan bölümlerine kodon denir. Evet, mRNA'daki üçlere biz ne diyoruz? Kodon diyoruz. DNA'dakilere kod diyoruz. tRNA'dakilere antikodon diyoruz. Bu doğru. Çekirdekte tek zincir halinde sentezlenir. Evet, öyledir. Sonra katlanarak yonca yaprağı şeklini alır. Arkadaşlar yonca yaprağı gibi olan hangisidir? Tabii ki şöyle tRNA'dır. Bu tRNA için doğru olur. mRNA için yanlış oldu. Hücrede en fazla bulunan RNA arkadaşlar nedir? Ribozomal RNA'dır. %80 civarında arkadaşlar ribozomal RNA bulunuyor. Sonra tRNA, en az da mRNA bulunuyor. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Cevabımız Adana olacak.
30. soru arkadaşlar nefronun yapısıyla ilgili. Biliyorsunuz boşaltım sisteminden soru geliyorsa yani %90 bu nefrondan geliyor. Bununla ilgili geliyor yani. O yüzden bu da önemlidir. Bunları mutlaka bilmeniz lazım. Numaralı yerleri bir yazalım. Bakın bir nedir arkadaşlar? Glomerulus kılcallar. Glomerulus kılcal damar yumağı. Ne oldu şurası? Bakın burası Bowman kapsülü şurası. Devamında ne var? Şurası birinci kıvrım. Proksimal tüp. Proksimal tüp. İndi çıktı Henle kanalı. Burası Henle'nin inen kolu. Henle'nin inen kolu. Burası Henle'nin çıkan kolu. Çıkan kolu. Şurası ne? Burası distal tüp. İkinci kıvrımlı bölge şurası yani. Henle'den sonraki kıvrımlı bölge. Sonra şurası nasıl arkadaşlar? Toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. Bu zaten nereye gidiyor dedik? Piramit kanallara bağlanıp havuzcuğa gidiyor. Havuzcuğa gider. Sağlıklı bir bireyde diyor glikozu diyor sadece bir numaralı kısımda diyor rastlanır diyor. Bir neresi arkadaşlar? Glomerulus kılcalı. Zaten bu kanda glikoz var. Süzüldü. Glikoz biliyorsunuz Bowman kapsülüne geçer. Devamında ne olur? Proksimal tüpten zaten geri emiliyor. Demek ki proksimal tüpte de arkadaşlar glikoz bulunabilir. Bunun dışındaki diğer kısımlarda arkadaşlar glikoz olmaz sağlıklı insanda tabii. Şeker hastası olursa tabii devamında idrarda bile glikoz zaten bulunabiliyor. Rastlanır diyor sadece yanlış. 2'de de rastlanır. Birinin dışında. Suyun geri emilimi diyor 4'te diyor tamamlanır. Bakalım arkadaşlar su nerede geri emilir? Bir kere süzüldü burada. Bakın proksimal tüpte suyun geri emilimi var. Henle'nin arkadaşlar inen kolunda suyun geri emilimi var. Sadece Henle'nin çıkan kolunda suyun geri emilimi olmaz. Devamında distal tüpte ve toplama kanalında arkadaşlar suyun geri emilimi gerçekleşir. Suyun geri emilimi diyor tamamlanır diyor burada. Ama devamında zaten burada zaten emilmiyor. Devamında idrar toplama kanalında da zaten arkadaşlar geri emilimi oluyor. Tamamlanmamış oluyor burada yani. Üre molekülünün numaralı kısımların tümünde rastlanır diyor. Üre kanda olur. Evet süzüldü. Proksimal tüpte de olur. Henle'de olur inen çıkan kolda. Distal tüpte olur. Toplama kanalında ne olur? Bir miktar üre yani %50'ye yakını kana karışır difüzyonla. İdrarda da olur yani. Dolayısıyla bunların hepsinde bulunmuş oluyor. Bu doğru. 1 ve 2 numaralı kısımlarda kan hücreleri bulunurken diyor diğer kısımlarda bulunmaz. Arkadaşlar kan hücreleri biliyorsunuz süzülmezler. Dolayısıyla kanda bulunur tabii. Kanda kan hücresi var. Ama bunun dışındaki boşaltım kanallarında ne olmaz? Kan hücresi bulunmaz. Bu da yanlış oldu. 2 de var diyor bize. 1 numaralı kısım ile 2 numaralı kısım arasında diyor madde geçişi çift yönlü gerçekleşir. Arkadaşlar zaten 1 numaralı kısım neresi? Glomerulus kılcalı. Burada madde alışverişi yok zaten. Bowman kapsülü arasında ne var? Tek yönlü bir geçiş var. Sadece süzülme var burada ki bize 1 ile 2 arasında zaten 1 ile 2 arasında bir alışveriş yok yani. Tamam mı?
Ama şu Bowman kapsülü için de bu cümleyi kursa gene yanlış olur yani. Şimdi Bowman kapsülü diyoruz. Burada ne var? Sadece süzülme var. Tek yönlü bir geçiş var. Glomerulus kılcalı biliyorsunuz normal kılcaldan farklıdır yani. Normal kılcallarda madde alışverişi olur. Burada glomerulus kılcalında sadece madde verişi yani dışarıya çıkışı olur. Madde alışı olmaz kana doğru yani. Cevabımız Ceyhan oldu. Virüslere karşı üretilen interferonlarla ilgili diyor. Aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? İşte bu interferon dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Diyelim ki hücreniz enfekte oldu. Tamam mı? Kendisi belki ölüyor ama kana ne yapıyor? Ölmeden önce kana bir madde salgılıyor. Buna biz interferon diyoruz. İnterferon ne yapıyor? Gidiyor diğer hücrenize diyor ki kardeşim diyor bakın böyle böyle bir virüs var diyor. Ve işte mikrop var yani. Bakterilere karşı üretilir bu. Ondan sonra cuma parazitlere karşı üretilebilir. Ondan sonra gidiyor diyor ki bu hücrelere bak böyle böyle bir mikrop var. Şu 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 proteinleri siz sentezlerseniz, şu önlemleri alırsanız sizi bu enfekte edemez diyor ve diğer hücrelerinizi bağışıklı hale getiriyor ve mikrobun yayılmasını engelliyor diğer hücrelerinize. Buna interferon deniyor. Daha doğrusu bu kompleman sistem denen bir sistem var. İnterferon da arkadaşlar bu kompleman sistemde bir sürü böyle proteinler falan var. Bunların bir parçası aslında yani. Bu hani sitokin fırtınası falan muhabbeti yapıyorlardı ya bu Covid'de falan. İşte o sitokin dediklerimiz arkadaşlar bir çeşit interferon yani. Bu da onların bir parçası aslında diyebiliriz. Protein yapıdadırlar. Doğru arkadaşlar. Virüsle enfekte olan hücreler tarafından salgılanırlar. Doğru. Virüs girmişse bir hücreye salgılıyor bunu. Savunmanın ikinci hattında görev alır. Hatırlarsanız neydi savunmanın birinci hattı? Derin mikroplar geçirmemesi, tükrük, ter, gözyaşı gibi işte vücut sıvılarında mikrop öldürücü enzimlerin olması, ondan sonra midenin asidik olması, mikropları öldürmesi, safran antimikrobiyal olması, yani kana karışmayı engelleyenler birinci hat oluyordu. Kana karışınca ne oluyordu? İşler değişiyordu. İkinci hat başlıyordu. İşte bakın interferon dediğimiz bir kompleman sistem. Antimikrobiyal proteinler yani biz diyoruz buna. Bunlar mesela işte ateşin yükselmesi, fagositik akyuvarlar, doğal katil hücreler, yangısal tepki falan bunlar neydi? İkinci hattı değil mi? Antikorlarla kazanılan bağışıklık da üçüncü hat oluyordu. Dolayısıyla bu da arkadaşlar savunmanın ikinci hattına girer diyebiliriz. Virüslerin hücreden hücreye yayılmasını engeller. Evet, değil mi? Virüsün yayılmasını engelliyor diğerlerinin bağışıklık hale getirerek. Belirli bir virüs türüne özgüdür diyor. Arkadaşlar bunlar virüslere değil aynı zamanda bakterilere karşı da sentezleniyor. Ondan sonra bazı parazitlere karşı da üretiliyorlar. O yüzden burada Edirne yanlış diyebiliriz. Aleyna sindirim sistemi ile ilgili hazırlayacağı performans sunumu için aşağıdaki şekli incelemiştir. Burada mide işte bağırsak ağız numaralandırılmış. Burası ağız.
Burası mide. Burası arkadaşlar ince bağırsak. Arkadaşlar bu soru ÖSYM'de çokça çıkmış. Kolay bir soru, zor değil zaten. Diyor ki bunların sindirimi nerede başlar? Tabii kimyasal sindirimden bahsediyoruz. Bu arada da söyleyeyim yani. Nişasta nerede başlıyor sindirim arkadaşlar? Ağızda başlıyor değil mi? Ağızda başlar. Yağların sindirimi nerede başlar arkadaşlar? İnce bağırsakta başlar ve orada biter zaten değil mi? Proteinlerin sindirimi de arkadaşlar midede başlar diyebiliriz. Proteinlerin sindirimi midede başlar. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlar. Karbonhidratlar ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Proteinler midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Yağlar ise ince bağırsakta başlar ve orada tamamlanır. Kimyasal sindirimleri diyebiliriz. Bitkisel hormonlarla ilgili diyor hangileri doğrudur? Bakalım, bitkilerin meyve oluşumu, çiçek açma ve yapraklanma gibi olaylarla görev alırlar. Evet, meyve oluşumu özellikle giberelin, çiçek açma. Burada arkadaşlar bitkide büyümeyi olumlu etkileyen hormonlar var ya, oksin, giberelin ve sitokinin, bunların etkisi vardır diyebiliriz. Endokrin bezler tarafından salgılanır. Bak unutmayın arkadaşlar, ben konu altında söylemiştim size. Bitkilerde endokrin bez yoktur. Mesela bizde sadece hormon salgılayan bezler var. Bitkilerde ne oluyor? Meristem. Meristemin görevi ne? Büyümeyi sağlıyor filan. Hormon da salgılıyor. Parankima ne yapıyor? İşte depo parankiması var, iletim parankiması var, işte havalandırma parankiması var falan filan. Özümleme var. Ne yapıyor? Bunun yanında hormon da salgılıyor. Yani bitkilerde arkadaşlar endokrin bez yoktur. Özellikle böyle hormon salgılayan sadece bez yok yani. Bu yanlış oldu. Çoğunlukla diyor birden fazla etkiye sahiptir. Evet, zaten bunlar arkadaşlar anlatırken söyledik. Bir hormonun bir çuval görevi var yani. Sadece üretildikleri dokuları etkili olurlar. Hayır. Sitokini ne yapıyordu? Kökte üretilip ksilemle yukarı doğru taşınıyordu. Ondan sonra floemle taşınıyorlar zaten değil mi? Dolayısıyla ksilem ve floemle taşınabiliyorlar. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Aşağıdakilerin hangisi insan kas tipleri arasında diyor sadece iskelet kasına özgüdür? Aktin ve miyozin ipliklere sahip olma, bu zaten tüm kas çeşitlerinde görülür. İstemli kasılma, he. İşte bu arkadaşlar çizgili kaslarda görülür. Kalp ve düz kaslarda görülmez. Bantlaşma arkadaşlar kalp kasında da var. Kasılmada kalsiyum iyonlarının görev yapması diğer kaslarda da görülür. Kasılma sırasında gerekli olan enerjinin diyor mitokondri tarafından sağlanması. Zaten hepsinde mitokondri var. Dolayısıyla mitokondri enerjiyi sağlıyor. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki grafikte bir türe ait hayatta kalma eğrisi gösterilmiştir diyor. Hangisi yapılamaz? Şimdi arkadaşlar bu hayatta kalma eğrileri bol bol karşınıza geliyor denemelerde farkındaysanız. Bakın burada ömrünü hemen hemen tamamlayan, yani ileriki yaşlarda hayatta kalan birey sayısı azalıyor. Bu arkadaşlar daha çok memeli gibi popülasyonlarda görülüyor. Ömürleri uzun, Yavaş çoğalıyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar azalmaları da zaman alıyor yani ve bunlar arkadaşlar yaşa göre hayatta kalma eğrisi arkadaşlar bu şekilde olur. Yani genç yaşlardaki ölüm oranları daha düşüktür yani. Ama mesela böcek popülasyonları gibi bakteri popülasyonlarında arkadaşlar şöyle eğriler görülür. Yani genç yaşlarda ölüm oranı yüksektir. Hayatta kalan birey sayısı daha azdır yani. Bunlar çabuk çoğalırlar ama ne olur aynı şekilde hızlı da azalırlar diyebiliriz. Ömürleri daha kısa olur yani. Arkadaşlar sürüngen kuş gibi canlılar ise ortalama bir hayatta kalan birey oranına sahiptir diyebiliriz. Tip 1 dediğimiz şimdi dedik ki yaşam süresi daha uzun popülasyonlarda görülüyor. Tamam, kolay avlanamayan büyük hayvanlar diyor tip 1 hayatta kalma eğrisine sahiptir değil mi? Memeler içerisinde aslan maslan gibi düşünün yani, geyik meyik gibi. Bunu söyleyebiliriz. Az sayıda yavru oluşturulur. Doğrudur bir böceğe göre filan mesela değil mi? Daha az sayıdadır. Yetişkin döneme ulaşan bireylerin diyor çoğu doğal ömürlerini tamamlar diyor. Yani büyük kısmı zaten yaşlandığı zaman ölüyor. Onu demek istiyor. Yavru bakımı gözlenmez diyor. Tam tersi değil mi? Gelişmiş canlılarda görüldüğü için bu arkadaşlar. Tabii ki yavru bakımı var bunlarda. Türün bireylerinde üretkenlik düşüktür. Doğru. Bunlar arkadaşlar üremeleri daha yavaş olur. Şuradaki bir hayatta kalma eğrisindeki bir canlıya göre yani diyebiliriz. Aşağıda oksijen solunum tepkimeleri diyor sadeleştirilerek şematize edilmiş. Şemada numaralandırılarak gösterilen tepkimelerin diyor hangileri prokaryot ve ökaryot hücrelerinde aynı hücresel kısımlarda gerçekleşir? Aynı yerde olur diyor yani. Glikoliz değil mi bu bir? Glikoliz. Glikozun piruvata parçalanması. Bu arkadaşlar tüm canlılarda nerede olur? Sitoplazmada olur. Aynı yerde olur yani. Sonra ökaryotlarda ne olur? Piruvat mitokondriye taşınır. Mitokondri arkadaşlar asetil CoA'ya dönüşür. Mitokondride olur bu. Mitokondri neresinde olur bu tabii ki? Matrix'te olur. Mitokondrinin matriksinde olur. Devamında asetil CoA ne yapar? Krebs reaksiyonlarına girer. Burası Krebs reaksiyonlarıdır. Dolayısıyla Krebs reaksiyonları gene arkadaşlar mitokondrinin matriksinde gerçekleşir. ETS zaten mitokondri iç zarında oluyor. Prokaryotlara bakarsak tam burası sitoplazmada oldu gene aynı şekilde ama mitokondrileri yok. Değil mi? Devamında arkadaşlar şu ara reaksiyon yani Krebs'e hazırlık ve aynı zamanda Krebs reaksiyonları nerede olur bunlar arkadaşlar prokaryotlarda? Tabii ki sitoplazmada gerçekleşir. Bunların ETS'si mitokondri iç zarındaydı. Oksijen solunum yapanların, ökaryotların yani. Ama prokaryotların arkadaşlar ETS'si nerede olur? Tabii ki hücre zarında gerçekleşir. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Yalnız bir olur değil mi? Glikoliz tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir.
Evet, 37. soru arkadaşlar, dolaşım sırasında meydana gelen tepkimelerin hangileri diyor akciğer kılcallarında, alveol kılcalarında ve doku kılcalarında oluşur diyor, meydana gelir. Beni takip eden arkadaşlar bunların artık çocuk oyuncağı olduğunu bilmesi lazım değil mi? Nasıl bakıyorduk biz hatırlarsanız? Tutup bırakma diye bakacaksınız. Hemoglobin oksijen nerede tutar? Tabii ki akciğer kılcallarında tutar. Karbondioksit nerede tutulur? Bakın tutuluyor. Başka bir şeye dönüştürülüyor. Doku kılcalında tutulur. Hemoglobin karbondioksit nerede tutar? Tabii ki doku kılcalında tutar. Karbondioksit sonunda serbest kalmış bak değil mi? Demek ki serbest bırakılıyor. Nerede serbest bırakılır? Akciğer kılcalında serbest bırakılır. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Arda biyoloji sınavı öncesinde herhangi bir çalışma yapmamış, son gece yapacağı çalışmanın yeterli olacağını düşünerek akşam yemeğinden sonra 2 fincan kahve içmiş ve geç bir saatte çalışmaya başlamıştır. Zaman ilerledikçe sık sık idrara çıkan Arda çalışmaların bir kısmı yetersiz kaldığını ve endokrin sisteme ait hipofiz bezi arka lobu hormonlarına tekrar çalışması gerektiğini fark etmiştir. Notlarına baktığında ise kahve ve alkol tüketiminin kandaki ADH miktarını azalttığını öğrenmiş. Buna göre kahve tüketimine bağlı olarak Arda'da ortaya çıkan durumlar arasında hangisi yer alır? Şimdi arkadaşlar ADH miktarı azalmışsa bir kere ne yapıyor? Bir böbrekten suyu geri emiyor. Ememeyecek. Azalmış işte değil mi? Böbrekten su geri emilmezse ne olur? İdrarda su artar. İdrarda su artar. Geri ememezsin yani. Şimdi idrarda su artınca idrarın yoğunluğu ne yapar? Azalır değil mi? Yoğunluk suyla ilgili ya. Sen idrara fazla su verdin. Ne oldu? Yoğunluğu azalması gerekir. Daha yoğun idrar oluşturmaz yani. Bu yanlış oldu. Böbrekten suyun geri emiliminin artması diyor. ADH azalmış. Böbrekten suyun geri emilimi azalır. Kahvedeki kafein var ya ne yapıyor? Buna sinirtürel durumu yarıyorlar. Kan basıncı artıyor. Kan basıncı artınca süzülme de artar. Devamında idrarı da artırıyor bu aynı zamanda. Dolayısıyla kan basıncının artması görülebilir bu kahve içenlerde filan. Kandaki kalsiyumla bunun zaten alakası yok. Alveol yapımının da arkadaşlar hızlanmasıyla bunun bir ilgisi yok diyebiliriz. Cevabımız C olacak. Fotosentez yapan bir yaprağın kloroplastında aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşmez? Kloroplast ışığı soğurmayacak mı? Tabii ki soğuracak. Suyun parçalanması ne demek? Su ne yapıyordu? Fotoliz oluyordu değil mi? Fotoliz. Neydi bu fotoliz? Su arkadaşlar protonlara, elektronlara ve oksijene ayrılıyordu değil mi? Sonra ne oluyordu arkadaşlar? Protonlar işte tilakoid boşluğa pompalanıyordu. Elektronlar ETS'ye aktarılıyordu. ETS'de ATP sentezleniyordu zaten. Oksijen de arkadaşlar atmosfere veriliyordu. Protonları ve elektronları kim yakalıyordu? NADP yakalıyordu. NADPH oluşuyordu. Bu da zaten ışıktan bağımsız evrede kullanılmak üzere sentezlenmiş oluyordu. Demek ki bu olacak. Suyun parçalanması, fotoliz.
Mitokondride üretilen ATP'lerin kullanılması. Bunu geçelim bir. Buna bakacağız. Serbest oksijenin oluşması. Zaten oksijen oluşuyor ve atmosfere veriliyor. Karbondioksit besin üretiminde kullanılması. Işıktan bağımsız evrede ne oluyor zaten? Karbondioksit tüketilerek besin sentezlenmiş oluyor fotosentezle. Şimdi mitokondri üretilen ATP'lerin kullanılması besin üretilmesi. Arkadaşlar normalde şimdi şöyle düşünün. Şimdi bu bitki hücresi değil mi? Bitki hücresi. Şimdi mitokondri gece gündüz çalışıyor. Bakın mitokondri gece gündüz çalışır. Ama kloroplast sadece ışıklı ortamda yani gündüz çalışır. Bu ne demektir? Demek ki gece mitokondri, gündüz hem mitokondri hem kloroplast çalışıyor. Kloroplast. Bakın dikkat edin. Diyelim ki şurada arkadaşlar aktif taşıma yapacaksın. Ne yapıyorsun yani? Zarda madde taşıyacaksın. Madde taşımak için gerekli enerji nereden karşılanacak? Sen şimdi mitokondride ATP üretiyorsun. Kloroplastta da ATP üretiyorsun. Arkadaşlar kloroplast bencil. Diyor ki kardeşim ben ışığı yakalarım diyor. Ürettiğim ATP'nin de diyor tamamını diyor ne yaparım diyor. Fotosentezde kullanırım diyor. Bir şey kimseye veremem diyor diğer taraflarda yani. Dolayısıyla burada aktif taşıma için gerekli ATP nereden gelecek? Mitokondriden gelecek. Eğer kloroplastta üretilen ATP her yerde kullanılsaydı zaten değil mi? O zaman mitokondri niye çalışsın ki gündüz? Gündüz kloroplast çalışırdı, gece de mitokondri çalışırdı da değil mi? Ama kloroplast bencil olduğu için arkadaşlar sadece kendine çalışıyor bu. Dolayısıyla mitokondri aktif taşıma olsun, hücre bölünecek. Şimdi şurada bir ribozomda protein sentezi yapacaksın sen şimdi. Amino asitten protein sentezleyeceksin. Bunun için gerekli enerjiyi mitokondriden karşılaman gerekir. Kloroplastten bu iş için zırnık alamazsın yani. Dolayısıyla mitokondri üretilen ATP de aynı şekilde fotosentezde kullanılmaz. Kloroplast üretilen ATP fotosentez dışındaki diğer reaksiyonlarla kullanılmaz. Mitokondri üretilen ATP'de de arkadaşlar fotosentez dışındaki diğer olaylar için ne yapılır? Kullanılır, harcanır diyebiliriz. Cevabımız C olacak. Son soruda ne diyor? Yukarı yapılan hangileri erkek üreme sistemine ait yapılardır diyor. Bakalım ne oluyordu? Testislerde bulunan, bir hatırlayalım. Testislerde bulunan ne vardı burada? Seminifer tüpçükleri vardı. Seminifer tüpçükleri. Burada ne vardı? Sperm ana hücreleri vardı değil mi? Spermatogonium. Burada mayoz bölünme geçiriyordu bunlar. Mayozla beraber ne oluşuyordu? Spermatitler oluşuyordu. Spermatit. Spermatitler daha sonra ne yapıyordu? Epididymis kanalına geçiyorlar. Epididymis kanalında spermler olgunlaşırlar, dölleme yeteneği kazanırlar, kuyruklar oluşur. Daha sonra buradan arkadaşlar nereye geçerler? Vas deferans kanalına geçerler. Vas deferans kanalından zaten burada depolandıktan sonra üretradan atılırlar.
Tamam. Şimdi bakalım kimler var burada. Testis var. Seminifer tüpçükleri var. Değil mi? Ondan sonra epididymis kanalı var. Vas deferens. Arkadaşlar üretra ile üreteri burada karıştırmayalım. Bakın dikkat edin. Burada yapmış olabilirsiniz yani. Üreter neydi? Böbreği hatırlarsak şimdi bir ufak. Böbrekte diyelim ki şu böbrek süzüldü işte idrar havuzcukta toplandıktan sonra üreterde nereye geliyor? Mesaneye geliyor. Şurası mesane. Burada diğer böbrekten gelen üreter. Bakın burası mesane. Burası üreter. Burası ne? Üretra bakın. Üretra. İşte erkekler arkadaşlar bu vas deferens kanalı buraya bağlanıyor. Üretraya bağlanıyor yani. Üretere bağlanmıyor. Üreter arkadaşlar tamamen boşaltımla ilgilidir. Ama üretradan spermlerin atıldığı söylenebilir. Üretra arkadaşlar ortak bir kanaldır. Hem sperm hem de arkadaşlar idrar buradan atılıyor diyebiliriz. Zaten erkekte arkadaşlar çok bağlantılı gördüğünüz gibi üreme ile boşaltım sistemi, bu ikisinden beraber ne deniyor? Ürogenital sistem deniyor. Ürogenital sistem. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.